Demeyecek bir gol.
Oha! Nasıl bir gol attım öyle?
Kelimelerle anlatılamayacak bir gol.
Arkadaşlar gördüğüm en, en zor gollerinden birini attım.
Şimdi inanılmaz golü bir kez daha izleyeceğiz. Hatırlayanlar olacaktır. Giroud da buna benzer bir vuruşla yılın golünü atmıştı.
Oha!
Gerçekten üstün bir teknik ve kusursuz bir zamanlama.
Çok çok güzel bir golmüş.
Futbol sahalarında ender görülen gollerden birini atıyor.
Ve şimdi durum 3-0.
Orada oynamış o var ya değecek ev.
Allah.
İşte ben giderken yattım onu.
Hadi orada gözümün önünde duruyor o zaman.
Topu kazandı. Bir anda atak fırsatı yakaladı.
Hadi ortada burada yani. Akşam kalkma ben yattım.
Karşı karşıya pozisyonda kuvvetli bir vuruş ama kaleyi bulamadı.
Ben bir
Sadece sert vurmak yetmiyor.
ne zaman da parmağını koparttım ya.
İsabet her zaman daha önemli.
İnat ettim ben kendime. Baş parmağını kopart.
Rakip topa baskı yapıyor.
Hala daha inat.
Şimdi ileride topu kapıyor. Haaland topla buluştu.
Orada burayı yattım.
Kurtarış sonrası top oyun alanında kaldı.
Gidiyi diyor.
Ve top ağlarda.
Bak elinde bir kaybettiği için elinde böyle kaldı.
Önce kaleci müthiş kurtardı ama ikinci fırsatı kaçırmadı.
Onun gibi hayatta oldu.
Ayakları üşüdü mü yapacağım?
Evet, şimdi bu golü bir kez daha izleyelim.
Açayım kendine de bu kapıyı da kapalı tuttu.
Açıkçası ilk anda kaleci elinden geleni yapıyor.
Ben niye açmadım biliyor musun? Çocuk burada.
Ancak sonrasında onun da yapabileceği pek bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Montör diye bitirdi. Çocuk uyuyor. Açıyor kapıyı giriyor.
Talihsiz bir pozisyon.
Açıyor kapıyı giriyor. Kapı açıksa açık.
Haaland çerçeveyi bulabilir.
Orası açık. Buranın sıcakta tam böyle yattım.
Kaleci gelen topu iyi takip etti ve kurtarmayı başardı. Önde bastılar ve topu kazandılar.
Yoğun baskıyla topu söküp aldılar.
Çirkin bile nerede bakıyor.
Müdahale başarılı.
Ona ben derdim. Hiç ama çıplak.
Rakip savunma gerçekten kritik bir hücumu keserek topu kazanıyor.
Geçen de getirdiğim çıplak. Yani açarısı yaparsın. Perşembe kadar cumartesi.
Etrafında pas opsiyonları var.
3 gün doldu.
Ve rakibini geride bırakıyor.
Suçu.
Bu topun ağlara gitmesine izin vermiyor.
Bu seni gene nasıl yapacağım biliyor musun? Yer elması.
Gene sabah 7'de yap, sabah 7'de.
7'de kalktı ama gene. 11'de kalktı gene. Saat bilmiyorum kaç hiç bilmiyorum.
Topu ceza sahasına gönderiyor. İstediği gibi uzaklaştıramıyor.
Uykumu biraz aldığıma göre açık yatarım ben de.
Atağın başında rakip takım topu kapmayı başarıyor.
Ben öyle zaten kadın şeylerini.
Şimdi tehlikeli bölgede
Yani
Christian.
topu kaptı.
bu arkadaşı yapamam.
Haaland topa yetişti. Topu
Arkadaşlar bekleyin, geliyorum.
Ben onu anlayamadım.
Hemen.
Dedi beni ayıp saymayacaksın annem alında beraber.
Götün içine bakıyor ama senin orada ben ne yapmam? Böyle yapıyor bana. Böyle yapıyor, anlamıyor beni.
Anlamadım ki. Ondan sonra tekrar odaya çekti beni orada. Karşıya ne vereyim anne dedi. Aldığım parayı ver oğlum dedi.
Kaybediyor ve bu önemli fırsatı değerlendiremiyor.
Üçünü
Önde baskıyı sürdürdüler ve topu aldılar. Rakip takım topu kazanıyor ve tehlikeyi önlüyor.
kardeşi bana köpekler 500 lira diyor.
Ben de
Sule. Rakip kaleye doğru driplingle ilerliyor. Bir vuruş. Top oyun alanında. Direkten döndü ama ikinci bir şans bulabilirler. Dar açıdan etkili vurdu. Az farkla kaçtı.
Bulunduğu açıya rağmen gayet iyi bir şut çıkardı.
Üç gün dedi ki,
Foden. Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir. Ani bir kontratak şansı. Ve az farkla kaçırdı. Kaleciyle karşı karşıya kaldığı pozisyonda çok sert vurdu.
Topa biraz fazla yüklendiği için kaleye isabet ettiremedi.
Etkili bir pas olabilir.
Topla veya kendine dedim.
Hücum sırasında top kaybı.
Eski beton ol ha dedim.
Savunma dikkatli.
Hani yapılmasına bulamıyorum. Topla bu beynini dedim. Benim teyzeler gelecek belki senin ha.
Teşekkürler.
Çalıştır ondan benim gelsin.
Hakemin avantaj kararıyla topla buluştu ve şimdi tehlike yaratabilir.
Kendini yaptığın benim gibi. Evet.
Ve direkten döndü.
Ne dedi?
Top çıkmadı.
Ben niye dedim yanında fazlasını çekebiliyorum ben de.
Kaleye doğru gidiyor.
Sen işte
Uzaklardan kaleye çok sert gönderdi. Az farkla kaçırdı.
Oradan vurmasını ben dahil birçok kişi beklemiyordu. İyi denemeydi.
Onu istemeyeceğim.
Hakem oyunu durdurmamıştı fakat şimdi sarı kartı gösteriyor.
Bak onu istemeyeceğim.
Pozisyonu sürdürdü ama faulü not etmişti.
Anne de teyze de.
Araya girerek bu topu kesti ve şimdi fırsat yaratmak isteyecek.
Bunu içeride dayımın gibi gördüm ya.
Yok be teyze.
Bak abi böyle dedi. Abi bir şekilde bir var.
Ve top dışarıda, taç.
Bak çünkü küçük geldi bana.
Manchester City kullanacak.
Bunu 7 yaşına geldi. Bu ayağından
Şimdi arkaya sarktı.
ben
Ve kaleci yandan giden bu topu bırakıyor.
olarak
Şutun isabetli olmayacağını anladığı için gayet rahat davrandı.
Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı ve 2 dakika.
İstediğimi İstemediğimi de.
Arkadaşlar görüşürüz.